William Shakespeare'in Bir Yaz Gecesi Rüyası, Ovidius'un Dönüşümler kitabından alınan Antik Yunanistan'da bir düğündür. Aslında burada oyun içinde bir oyun söz konusudur. Yani aşk da hareket eder, zaman da, mekan da, kişiler de. Ya burada hep karakterler arasında aşk vardır. Her şey değişir, hiçbir şey yitirilemez diyen Ovidius yine Romalı şairlerden birisidir. Milattan önce 43 ve milattan sonra 17 yılları arasında yaşamıştır. Yani bunun Dönüşümler adındaki kitabı 15 kitaptan oluşmuş bir şiir kitabıdır. Yani aslında Antik Yunan mitolojisindeki kahramanların dönüşüm hikayeleriyle dopdolu olan bir kitaptır. Yani burada aslında canlı ve cansız şeyler bir şekilde insanlardan oluşmuş. Ya bu ödül olarak ya ceza ya da koruma ya da keyfi olarak bir ağaca, bir taşa, suya. Ya bu tabii ki de insan ruhuyla dönüşmesi söz konusu. Şimdi bu Romalı şair Ovidius'un şiirlerinde yaşanan evren ve hayal edilen evren arasında bir geçiş var. Diriler birbirine dönüşür demiş, birleşen iki evren var demiş aynı zamanda Ovidius. Yani Ovidius, Roma İmparatoru Augustus milattan sonra 8 yılında sürgünlüğü yaşamış. Bu da bir yasak aşk yüzünden. Ancak Ovidius ölümünün 2000. yılında bu sürgün cezası bitiyor. Yani aynı daha önce de söylemiştim, Floransa'da Dante Alighieri'nin sürgünlüğünün 700 yıl sonra bitmesi gibi. Robin Williams edebiyat öğretmeni rolündedir bir filmde. Derse çok keyifli girdiği anda bir öğrenciye şu şiiri okutur. Henüz vaktin varken tomurcukları topla, zaman hala uçup gidiyor ve bugün gülümseyen bu çiçek yarın ölüyor olabilir. Horatius'un şiiri gibi aynı duyguları taşıyor. Horatius da şöyle diyor, ya bu sonuncuydu ya da yeni bir kış getirecek. Bu da entrüslerin sinirlerini dalgalandıracak sahile karşı hayat kısa. Şarabı süz ve hikmetini göster. Yırt arşı konuşurken zamanın kıskançlığı uçup gitmiş olacak. Anı yaşa. Yarın da gelip geçecek. Dün olacak. William Shakespeare'de bir yaz gecesi rüyasında Atina Dükü Theseus, Amazonlar Kraliçesi Hippolyte'ın düğününü yazmıştır. Bunlar da biliyorsunuz ki Ovidius'un dönüşümlerindeki antik Yunan dönemindeki hikayelerden alınmış.
Theseus, Hippolyte, yardımcıları ve Egeus düğünü konuşuyorlar. Theseus şöyle diyor. Sevgili Hippolyte, çok az kaldı nikahımıza. Yeni ay çıkacak 4 mutlu gün sonra. Ama o kadar ağırdan alıyor ki şu eski ayda. Oğlun mirasına göz dikmiş bir üvey ana, sıkıcı bir dul eş gibi. Kavuşmamı geciktiriyor arzularıma. Tam o sırada yanlarındaki Egeus'un kızı sevgilisinin içeriye girer ve evlenmek istediğini söyler. Atina Dükü de babaya karşı gelmenin cezası ölümdür der. Baban ondan evlenmeni istemiyor. Kimden evlenmeni istiyorsa ondan evleneceksin. Baban senin Demetrius'tan evlenmeni istiyor. Düşünsenize o dönemde bile bir erkek egemen toplum söz konusu. Hani Zeus babası Kronos'tan tahtı alıyor ve evreni paylaşıyor ya. Gökyüzü tanrısı benim diyor. Diğer erkek kardeşine Poseidon'a denizler tanrısı sensin diyor. Öbür erkek kardeşi Hades'e de yeraltı tanrısı sensin diyor. Oysa bunlar 3 erkek, 3 kız kardeşler. 3 kız kardeşe evrenin parçalarından ya da paylaşımından bir şey vermiyor. Böyle olunca da kızla sevgilisi dışarıya gidiyorlar. Kendi aralarında bir anlaşma yapıyorlar. Biz en iyisi kaçalım diyorlar. Kaçmaya karar verdiklerini en yakın arkadaşı Helena'ya gidip söylemesi gerekiyor kızın. Çünkü babasının vermek istediği Demetrius, Helena Demetrius'a aşık. Helena da o kızın çok sevdiği arkadaşıdır. Ona söyleyince Helena sevinsin istiyor. Helena da bir koşuda gidiyor, Demetrius'a söylüyor kaçacaklarını. Ve orman onlar kaçınca Demetrius onları takip ediyor. Helena da Demetrius'u takip ediyor. Ve Helena, o anlaşılan bu da çeteden, şimdi üçlü bir araya gelmiş, kendilerince eğleniyor. Oyuncak gibi oynuyorlar onurumla. Seni hain, seni iyilik bilmez Hermia. Sen de mi bunlarla kafa kafaya verdin? Bana bu iğrenç hareketlere layık gördün. Hani içtiğimiz su ayrı gitmiyor? Hani saatimiz birlikte geçiyordu? Kardeşlik yemini etmiş, bizi ayırıyor diye ayağına tez zamanı paylaşmıştık. Okul arkadaşlığı, tertemiz çocukluğumuz hepsi unutuldu mu? Gün olmuş iki hünerli tanrı gibi iğnelerimizi almış, bir mindere oturmuş, bir minder üzerinde ikimiz bir çiçek yaratmıştık. Duygularımız bir, birazdan söylemiştik şarkımızı. Ellerimiz, bedenlerimiz, seslerimiz, düşüncelerimiz kaynaşmıştı sanki. Birlikte büyüdük.
Bir çift kiraz gibi. Görünüşte ayrı ama ayrım yerinde birleşmiş, bir sap üzerinde şekillenmiş iki şirin tane. Görünüşte iki beden ama atan tek yürek. Bir şövalyenin armasındaki birbirinin tıpkı resimler gibi. Tek, tek kişiye ait ve tepesinde tek bir başlık. Yılların sevgisini ikiye mi ayıracaksın şimdi? Bu adamlara katılıp zavallı arkadaşını mı ezeceksin? Ne dostluğuna yakışır bu, ne genç kızlığına. Sızıyı duyan yalnız ben olsam da hem kendi adıma kınıyorum seni, hem kızlar adına. Sen değil misin Lysander'i peşime takan, yüzümü gözümü övsün, beni küçük düşürsün diye. Öteki sevdalın Demetrius'u sen kışkırtmadın mı? Daha biraz önce beni ayağıyla iten tanrıça, peri kızı, göksel, eşsiz, seçkin diyor şimdi. Nefret ettiği kişiye insan bunları neden söyler? Hele Lysander, ruhu senin aşkınla doluyken niye onu inkar eder, bana sevgi gösterisi yapar? Senin izninle, senin kışkırtmanla tabii. Ne olmuş senin kadar hoş, senin kadar çekici, bahtı açık değilsem? Sevilmeden seviyor, hep itiliyorsam ne olmuş? Hor görmektense acımam gerekmez mi bana? İyi, iyi devam edin. Üzülmüş gibi yapın. Arkamı döndüğümde dil çıkarın, dudak bükün. Birbirinize göz kırpın. Sürdürün bu tatlı şakayı. Neşenizi bozmazsanız bakarsınız tarihe geçer. Biraz acıma duygusu, biraz terbiye olsaydı sizde böyle alay konusu yapmazdınız beni. Neyse, haydi hoşça kalın. Belki kusur bende. Çaresi ya ayrılıkta ya ölümde. Tabii ormanda o sırada işte periler ve krallar, kraliçeler kendi aralarını tartışıyorlar. Periler Kralı Oberon, Periler Kraliçesi Titania ile tartışıyor. Onların bir tane böyle evlatlık çocukları var. Çocuğu paylaşamıyorlar. Çocuk için kavga ediyorlar. Tabii ki Periler Kralı da bu arada Demetrius ile Helena'yı kavgasını da görmüş. Bunlar da kavga ettiler ve Helena'ya çok acıdı. O zaman dedi ki yardımcısı Peri Puck'a dedi ki sen bir tane aşk iksiri hazırla ve Demetrius'un götür, gözüne damlat ve Helena'ya aşık olsun. Peri Puck tabii ki de biraz muzip birisi olduğu için iksiri Hermia ile kaçan Lysander'e göz kapağına damlatıyor ve gözünü açtığı zaman da Helena'yı görünce ona aşık oluyor. Tabii espri olsun diye yapıyor. Daha sonra doğrusunu yapıyor ve Demetrius'un gözüne damlatıyor. İlk gözünü açtığında Helena'yı görüyor ve Helena'ya, esas Helena'nın istediği aşkı, ona aşık oluyor. Kral Tatyana'dan da çocuğu almak için bu iksiri damlatıyor. Uyanınca Tatyana ormanda bir tane, hani oyun içinde oyun demiştim ya, bir oyunun, bir tiyatro oyunun provası var ve o provadaki bir kişiye Tatyana gözünü açınca aşık oluyor. Kral da çocuğu geri alıyor. Ve Tatyana da çok mahcup oluyor. O zaman bütün uyuyan herkesin üstüne bir tane bunun bir rüya olduğuna inanmaları için bu yaşananların rüya olduğu algısı oluşsun uyandıklarında diye onlara o şekilde bir iksir dağıtıyor ve uyandıklarında onun rüya olduğuna inanıyorlar ve Atina'ya dönüyorlar. Tabii ki baba Egeus, Theseus ve Hippolyte Hermia ile Lysander'in evlenmelerini kabul ediyor. Düğün için hazırlıklar yapılıyor. Ve o sırada hazırlanmış olan oyun içindeki oyundaki o düğün için hazırlanan tiyatroyu izlemeyi sürdürüyorlar. Bir yaz gecesi rüyasına konu olan, aynı zamanda Romeo Juliet'e de konu olan Pyramus ve Thisbe'nin aşkıdır. Bu bir yaz gecesi rüyasında oyun içinde oyun, bahar noktası oyunu. Pyramus yakışıklı, Thisbe en güzel kızdır ve Kraliçe Semiramis'in ülkesinde Babil'de yaşıyorlar ve komşudurlar bunlar. Aralarında bir tane duvar vardır. Duvarda bir şekilde haberleşme olanağı bulmuşlar. Birbirlerine de aşık olmuşlar ve anlaşıp bir dut ağacının altında buluşmaya karar veriyorlar. Önce Thisbe gidiyor ve birden bir tane aslan görüyor. Aslandan korkunca kaçıyor ve de boynundaki şalını ya da işte peçesini düşürüyor.
Aslan da daha önce birisini, bir hayvanı yemiş galiba, ağzı kanlı ve o peçeyi ağzına alıyor, gidiyor orada bir yerlerde bırakıyor. Tabii şey saklanmış, şu anda Tizbi yok. Piramus yakışıklı delikanlı bir geliyor, ağacın altında kimse yok ve oradaki o kanlı bezi görüyor. Ve o zaman tamam diyor, aslan sevdiğim kızı parçaladı, Tizbi artık yok ve benim de ölmem lazım diye düşünüyor. Diyor ki hey aslanlar, kayalıklardan çıkın gelin, bu suçlu bedeni dişlerinizden parçalayın diyor ve kendisini orada öldürüyor. Sonra kayalıkların arasından da Tizbi çıkıyor, geliyor. Tabii her şeyden habersiz. Bir geliyor, bakıyor ki birisi orada uzanmış ve cansız ve de kim? Sevgilisi Piramus. O da diyor ki ve sen ey ağaç, bu kıyımın izlerini sakın kaybetme. Dutların kanımızın anısını hep taşısın. İşte efsane bu ya. Tizbi de kendisini öldürüyor. Dut ağacı onlar için o yüzden o gün bugündür efsane bu işte. Meyveleri koyu kırmızı veriyor. O yüzden diyorlar ki işte dut lekesi olursa senin elin, onu başka türlü çıkaramazsın. Dutun yaprağıyla silersen çıkarırsın. Yine bir yaz gecesi rüyasında tabii ki Ovidius'un dönüşünden, Metamorfoz'un antik Yunan hikayeleri kullanılmış. Bunlardan bir tanesi de Güneş Tanrısı Helios'un çocuğu Kirke var. Kirke'nin iki tane kardeşi var. İki erkek kardeşi hükümdardır. Bir kız kardeşi de Girit kraliçesidir. Ama Kirke ıssız bir adada yaşamayı tercih etmiştir. Eğer o ıssız adaya istemediği ziyaretçiler gelirse onları hayvana dönüştürüyor. İşte Truva Savaşı sırasında 10 yıl sürmüştü ya Kara Savaşı. O zaman İthaka Kralı Odysseus da oradaydı ve savaş bitince de memleketine dönerken bir sürü maceralar yaşamıştı. İşte Odysseus da son anda Kirke'nin adasına gitmiş ve orada çok korkmuş ve onun yardımına da Hermes yetişmiş. Hermes olmasaydı yani hayvana dönüşecekti Odysseus. Odysseus da o yüzden Kirke için şöyle bir şey söylüyor. Gide gide Ay adasına vardık sonunda. Orada Kirke otururdu. Güzel bilekli, insan sesli, korkunç tanrıça.